Yeni filminin çekimleri için Datça'da bulunan oyuncu Gonca Vuslateri çekimleri bitirdikten sonra Antalya'ya gitmek üzere yola çıktı. Kendisini Antalya'ya götürecek olan aracın içerisinde uyurken çekilmiş bir karesini takipçileriyle paylaşan Vuslateri, bayrağa saygısızlık ettin şeklindeki yorumlara çok sinirlendi. Vuslateri paylaşımına günlerdir uykusuz, yorgun bir film süreci geçirdik. Fakat sonuç iyi olacak, her şey dahil. Biraz Datça böcekleri yedi ama olsun. Başımızın eti hala sağlam. Sonra ben yirmi dokuz Ekim coşkumla yola düştüm. Çünkü Antalya'da beni bekleyen şahane bir kongre var. O sıra Mustafa Ayata ile uyumuşuz ve bir uyandım, gözaltıma kadar kan oturmuş yorgunluktan. Geçmiş olsun deyin diye değil ama bana biri Voldemort büyüsü yaptı herhalde. Neyse, sabaha karşı İstanbul'dayım. Yarın üşüyeceğim. İşler bekler. Sizden ne haber ifadelerini not olarak düştü. Birkaç beyni çıldırmış insan bayrağa kıçını dönmüşsün demiş. Bayrağımı arkadan gelen araçlar görüyor ve yirmi dokuz Ekim zamanına sahip çıkışımı gösteriyoruz. Nedir sizin bu linç psikolojiniz bilemem. Ben asker sülalesinden geliyorum. Sülalem sahip çıktı bayrağa yeterince. Polis olanlar da şu vesvese edenleri takmayın açıklamasını yaptı.